Bizim yapmış olduğumuz çalışmalar Antalya'nın deniz ticaretinde de dünyanın en erken örneklerini ortaya koyuyor. Örneğin 2018 yılında bulunmuş olan ve bugün artık yaptığımız kazılarla dünyanın en eski ticaret gemisi batığı olduğunu kanıtladığımız Batı Akdeniz batığı. Bu gemi tunç külçeleri, bakır külçeleri muhtemelen Kıbrıs'tan Ege'de bir yere taşırken Antalya'da batmış. Bir taraftan Osmanlı döneminde batmış bir ticaret gemisinin kazısı yapılırken Osmanlı'nın endüstriyel açıdan ne kadar geliştiğini ortaya koyuyoruz. Ama diğer taraftan ondan binlerce sene önce yine başka bir bölgede batmış bir ticaret gemisinin varlığıyla da tüm Antalya'nın aslında deniz ticaretinde, deniz ticaretinin var olduğu günden itibaren var olduğunu ortaya koyuyoruz. Ticaretin konu olduğu her dönemde bugün de olduğu gibi siyasi ilişkiler var. Bozulan siyasi ilişkilerin zaman zaman savaşlarla sonuçlandığını biliyoruz. Doğal olarak Antalya binlerce yıldır birçok olaya şahit olmuş. Yani korsanlığın ortaya çıktığı dönemlerde Antalya bunları yaşamış. Birçok deniz savaşı bölgede yaşanmış. Karada olduğu gibi her şey denizin içerisine de aynı şekilde yansımış. Sonuç olarak Antalya'nın hakikaten sualtı kültürel mirası alanında, kıyı kültürel miras alanında, arkeoloji anlamında dünyanın en zengin bölgelerden bir tanesi olduğunu bugün artık bilimsel çalışmalarımızla da kanıtlamak durumundayız. 2018 yılında bölgede bulunan batık sayısı 39. 2019 yılında 30 günlük bir sualtı yüzey araştırmasında 32 tane yeni, daha önce bulunmamış batığın keşfini gerçekleştirdik. Bu da bu bölgenin ticari olarak, askeri olarak, denizcilik tarihi açısından ne kadar zengin olduğunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Bunun sonu var mı bilmiyorum. Çünkü bizim yaptığımız çalışmalar şimdilik daha sığ derinliklerde. Yani bu batıklar 5 ila 55 metre derinlikler arasında batmış. Ama biz daha örneğin 500 metre derine bakmadık.
1500 metre derine bakmadık. Zaman ilerledikçe teknoloji de ilerliyor ve biz bu teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz. Yani zannetmiyorum ki 100 sene sonra da bizim meslektaşlarımız yine ayda 30 tane batık bulabilecekler. Daha azını değil. Şimdi dünyada teknoloji ilerledikçe bu teknolojiyi bizler su altına adapte ediyoruz ve bilimsel çalışmalarda maksimum noktaya ulaşmak amacıyla bu imkanlardan faydalanıyoruz. Su altı robotlarını muhtemelen dünyada ilk kez kazıları sürekli olarak gözetlemek için, yani hem dalıcı emniyeti açısından hem bilimsel çalışmaların gemilerdeki büyük ekranlı televizyonlardan takibi ve gerektiğinde de internet üzerinden dünyaya yayınlanabilmesi için robotları kullanıyoruz. Kültür Bakanlığımızın müsaadeleriyle 2020 yılında yapacağımız kazıda sualtı robotlarından bir tanesini genel planda, bir tanesini de yakın planda kullanacağız. Sualtı konuşma cihazlarımız, sistemlerimiz var ve bakanlığın uygun olduğu gördüğü bölümlerde canlı yayını bütün dünyaya gerçekleştireceğiz. Yani aynı bir cerrahi operasyon gibi arkeologlar deniz tabanında kazı çalışmalarını yürütürken bunu belli periyodlarla internetten yayınlayabileceğiz. Bu aynı zamanda yani dünyanın en eski batığının kazısı bütün dünya tarafından ilgiyle yakından takip ediliyor. Aynı zamanda eğitim olacak. Yani bunu izlemek isteyen yüksek lisans doktora öğrencileri bir sualtı kazısı nasıl yapılır ve hangi aşamadadır canlı yayın sırasında bunları görebilecek. Tabii bir diğer özelliği de şu, dünyada ilk kez böyle bir şey yapılmış olacak. Bir batık kazısı dünyada ilk kez deniz tabanından internet üzerinden canlı yayınlanmış olacak. Yani Türkiye hiç şüphesiz sualtı arkeolojisi alanında dünyanın en önde birkaç ülkesi arasındadır.